Alo, selamünaleyküm. Nasılsın? Çok şükür ben de iyiyim. Çocuklar nasıllar? Senin okul nasıl gidiyor? <laughs> Yaştan sonra tekrar talebeliğe başladı. Dünya mücadele alanı, ölünceye kadar mücadele de devam eder, ilim de bitmez, ilim de devam eder. Allah Azze ve Celle buyuruyor: لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي كَبَدٍ. Andolsun ki biz insanı meşakkat içinde, zorluklar içinde yarattık. Yani zor bir hayat yaşayacak, çilelerle dolu bir hayat yaşayacak. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle yemin ederek bunu söylüyor. Demek ki bundan kurtuluş yok ama insanlar rahat istiyor, zorluk istemiyor, çile çekmek istemiyor. Allah'ın muradına aykırı bir murat taşıyorlar kalplerinde. Halbuki Allah'ın muradı gerçekleşir, insanların muradı değil. İnsanlar zorlukların, çilenin kendilerine olan faydalarını bilirlerse aslında bu kadar da zorluklardan kaçmazlar, rahata bu kadar da meyletmezler. Rahatın zararlarını bilirlerse. Yemek ateşle, insan acılarla pişer. Olgunlaşmış, kamilleşmiş insanlar gibi olmak isteyenler acı çekmeye de razı olmak zorundadırlar. Hem olgun olayım, hem kamil olayım, hem yüksek makamlar sahibi olayım ama hiç de acı çekmeyeyim diye düşünenler yemeğin ateşsiz pişmesini isteyenlere benzerler. Yemek ateşsiz pişmez. Dolayısıyla da insan da acılar olmadan, acıları yaşamadan olgunlaşamaz, kamilleşemez. Bunu bilen insan acılardan acı duymaz. Karanlığa katlanmayan aydınlığa, zorluklara katlanmayan kolaylığa ulaşamaz. Yani musibetlere sabretmeyen makamlara erişemez. İnsanlar aydınlık istiyor ama karanlığa katlanmak istemiyor. Kolaylık istiyor ama zorluklara katlanmak istemiyor. Halbuki bu şekilde insanlar manevi mertebelere kavuşamazlar. Sürekli neşeli olmak istiyorlar. Halbuki neşeli anlar dünyaya, acılar Allah'a yaklaştırır. İnsan bunu bilirse acıdan acı çekmez, hatta lezzet alır. Acıdan acı çekmek aslında acının insana kazandırdıklarını düşünmemekten ya da bilmemekten kaynaklanır. Neşeli şeyleri, anları sevmek ise aslında o anların insanı genellikle Allah'tan uzaklaştırdığını bilmemekten kaynaklanır. Eğer insan onu bilse neşeli anlardan çok acılı anları belki de tercih edecek hale gelebilir. Acı olaylar Allah'a yaklaşmak, derinleşmek ve yükselmek için verilmiş bir fırsattır. Acı olayları böyle bir fırsat olarak görünce insan o zaman demin de ifade ettiğim gibi acıdan acı çekmez, hatta lezzet alacak hale gelir. İmtihanların ağırlaşması hem büyüdüğünüze hem de hedefe yaklaştığınıza alamettir. İlkokul talebesine sorulan soruyla üniversite talebesine sorulan soru aynı olmaz. Yani insanların imtihanları bazı dönemlerde zorlaşır. Aslında belki günahları çoğalmıştır, ondan dolayı da olabilir ama ondan değilse eğer o zaman Büyüdüğüne alamettir. Hedefe yaklaştığına alamettir. Demir ateşe girmeden şekil almaz. Eğer şekil almak istiyorsa insan ateşe razı olacak, çilelere, cefaya, acılara razı olacak. Demir ateşe girmeden ve dövülmeden çelik olmaz. Çelik olmak isteyenler önce demir olacak, sonra ateşe girmeye ve dövülmeye de razı olacaklar. Ama insanoğlu ekseriyetle bedelini ödemeden makam sahibi olmak istiyor. İnsanlar çile çekmeden büyük makamlar istiyorlar. Bu Allah'ın sünnetini bilmemekten kaynaklanır. Allah Azze ve Celle'nin sünnetine göre büyük şeyler pahalıdır. Küçük şeyler ucuzdur. Ve şunu bilmeli insanoğlu, bazı konular ancak çileyle anlaşılabilir. Çile çekenin anlayabildiğini çile çekmeyenler anlayamazlar. Yani kamilleşmiş insanların anlayabildiği meseleleri anlamak isteyenler, ben de onun gibi olayım, ben de onun gibi anlayayım, herkesin anlamadıklarını anlayabileyim diye düşünenler çileye razı olmak zorundadırlar. Çile kalbi güçlendirir, anlayışı arttırır. Eğer insan böyle bakmazsa meseleye, o zaman başına gelen musibetlerden çok acı çeker ve çok üzülür. Mevlana'nın bir şiiri var, La Tahzen isminde, üzülme. O şiirinde ayağın kırıldı diye üzülme. Allah senden aldığı ayak yerine belki sana kanat verecek. Kuyu dibinde kaldın diye üzülme. Yusuf kuyudan çıktı da Mısır'a sultan oldu. Unutma, istediğin bir şey olursa bir hayır, olmazsa bin hayır ara. Geçmiş ve gelecek insana göredir. Yoksa hakikat alemi birdir. Bu alem bir rüyadır. Zanna kapılma ey can. Rüyada elin kesilse de korkma, elin yerindedir. Dünya bir rüya ise başına gelen felaketler de geçicidir. Neden çok üzülürsün ki? Her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. Çünkü orası gidişatın değişeceği yerdir. Derdin ne olursa olsun korkma, yeter ki umudun Allah olsun. Herkes bir şeye güvenirken senin güvencen de Allah olsun. La tahzen, üzülme, derdin ne olursa olsun bir abdest al, nefes gibi ve bir seccade ser odanın bir köşesine. Otur ve ağla, dersen hiç konuşma. O seni ve dertlerini senden daha iyi biliyor, unutma. Dua ederken ona kırık bir gönülle el kaldır. Çünkü Allah'ın merhamet ve ihsanı gönlü kırık kişiye doğru uçar. Sopayla kilime vuranın gayesi kilimi dövmek değil, tozu kovmaktır. Allah tozunu alıyor diye niye kederlenirsin ey can? La tahzen. Üzülme, bir şey olmuyorsa ya daha iyisi olacağı için ya da gerçekten olmaması gerektiği için olmuyordur. Şu uçan kuşlara bak, ne ekerler ne biçerler. Onların rızkına kefil olan Allah seni mi ihmal edecek sanırsın?
Yeter ki sen istemeyi bil. Belalar sağanak yağmurlar gibi yağar, ancak başını ona tutabilenler aşk kaydına geçerler. Aşk derdinde olan kişi baş derdinde değildir. Bilir misin ne acıdır insanın bildiğini anlatamaması, ben deyip susması, sen deyip ağlaması. Eğer sen hak yolunda yürürsen senin yolunu açar, kolaylaştırırlar. Eğer hakkın varlığında yok olursan seni gerçek varlığa döndürürler. Benlikten kurtulursan o kadar büyürsün ki aleme sığmazsın. İşte o zaman seni sana sensiz gösterirler. Ne istersem ben Mevla'dan isterim. Verirse yüceliğidir, vermezse imtihanımdır. Allah'tan bir şey istersen kapı açılır. Sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman dersen bilemem ama açılmaz diye umutsuz olma. Yeter ki o kapıda durmayı bil. Ben bazı yerlerini atladım. Çünkü uzundu. O yüzden bazı yerleri atladım zaman olmadığı için. Son olarak şunu söyleyeyim. Küçük imtihanlardan sonra küçük nimetler, büyük imtihanlardan sonra büyük nimetler verilir. Küçük şeyler ucuz, büyük şeyler pahalıdır ve bu adaletin gereğidir. Büyük nimetler isteyenler büyük imtihanlara hazır olmalıdır. Allah için gayret gösterenlere, Allah'tan başkasından korkmayan cesurlara, Allah'a ve tevhide davet görevini yerine getirenlere selam olsun. Tüm arkadaşlara selamlar. Var mı söylemek istediğin? Ne yapalım? Allah için bunlara katlanacağız. İnşallah Rabbim hiç ayrılmayacağımız cennette hepimizi buluşturur.